Şekildeki Q1 ve Q2 yüklerinin Q yükü üzerinde oluşturduğu bileşke elektriksel kuvvet F'tir. Buna göre Q1 ve Q2 yüklerinin oranı kaçtır diyor. Şimdi gençler bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz. Şimdi burada Q1 yükü Q üzerine bir elektriksel kuvvet uygulayacak. Yine Q2 de Q üzerine bir elektriksel kuvveti olacak. Bu iki kuvvetin bileşkesi bu olmuş. O zaman biz ne yapacağız? Bu kuvveti çözümleyeceğiz. Yani bunu bileşenlerine tekrar ayıracağız. Bileşenlerine ayırırken de ne yapıyoruz? Koordinat ekseninin orijini tam şuradaki vektörün başlangıç noktasında olduğunu düşünüyoruz. Ve daha sonra uç noktasından dik olarak x eksenine, yataydaki eksene gittiğimiz zaman orada kesiştiği nokta şu olmuş olacak. Bu şekilde yatay bileşeni. Yine bunun uç noktasından y eksenine doğru dik geldiğimiz zaman orijinden oraya çizmiş olduğumuz şu vektörde bunun dikey bileşeni olmuş olacak. Şimdi o zaman demek ki buradaki 3 birimlik kuvveti Q1 yükü, buradaki 1 birimlik kuvveti ise Q2 yükü oluşturuyor. Şimdi bu pozitif. Pozitif olduğuna göre bu ne yapmış? Q1 onu çekmiş. Çektiğine göre o zaman Q1'in işareti negatif. Sonra buraya bakalım. Burada yine Q2 yükü ne yapmış? Q yükünü artı Q yükünü kendisine doğru çekmiş. Çektiğine göre zıt işaretli olmalı. Bu pozitif olduğuna göre demek ki bu da negatif olacak. O zaman negatif bölü negatiften sonuç pozitif çıkacak. Çünkü denklemde işareti yazmıyoruz. Peki iki yük arasındaki etkileşim kuvvetini nasıl buluyorduk? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklığın karesi d kare diye yazıyorduk. Şuradaki kuvvetimiz bakın 3 birimden oluşuyor. Buna 3F diyelim. Şurası 3F kadar olmuş olsun. O zaman 3F eşittir K çarpı yükleri çarpıyorum. Q1 çarpı Q. Yazdık. Q1 çarpı Q bölü aralarındaki uzaklık 1, 2, 3, 4 birim. Her birime D dersek 4D. Karesini alıyoruz. 16D kare. 16D kare. Sonra bölü diyorum. Diğerini böleceğim. Çünkü burada yüklerin oranını istiyor. Ve buradaki kuvvetimiz ne kadar? F kadar. Onu da yazdık o zaman. F eşittir K çarpı yükleri çarpıyoruz. Q2 çarpı Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi. 1, 2 birim. Karesini aldık. 4 D kare olacak. Şimdi bunlar taraf tarafa oranladığımız zaman şuradaki F'ler sadeleşir. Bu tarafta kaldı 3. Şurada K'lar sadeleşir. Buradaki Q'lar sadeleşir. D kareler sadeleşir. O zaman burada ne kaldı? Q1 bölü 16. Birincisi aynen kalır. Yani Q1 bölü 16 çarpı. Diğerini ters çevirip çarpıyoruz. 4 bölü Q2 oldu. Buradan şöyle sadeleştiririz. Yine burası olur. 4. Daha sonra bu 4'ü çarpma olarak karşıya atabiliriz. Çarpım durumunda 12 olur. O zaman sol tarafta ne oldu? 12 oldu. Sağ tarafta da Q1 bölü Q2 kaldı. Q1 bölü Q2 kalmış oldu. Bir de zaten bu oranı soruyor. O zaman cevabımız 12 olacak.
Şekildeki gibi yerleştirilen Q1 eşittir 25Q ve Q2 yüklerinin K noktasındaki oluşturduğu bileşke elektrik alan 0 olduğuna göre L noktasındaki bileşke elektrik alanın büyüklüğünü ve yönünü bulunuz diyor. Şimdi bu iki tane yükün K'da oluşturduğu elektriksel alan ne kadarmış? Sıfırmış. Burada ne yapacağız? Bu Q2 yükünün büyüklüğünü bulacağız. Daha sonra da bundan yararlanarak bu L noktasındaki bileşke elektrik alanı bulacağız. Şimdi buradaki elektrik alan 0 olduğuna göre, şimdi bu pozitif. Pozitif yükte elektrik alan neydi? Kendisinden dışa doğru. O zaman K noktasındaki elektrik alan ondan dolayı, yani Q1 yükünden dolayı bu tarafa doğru olacak. Şimdi bileşke elektrik alanı 0 olabilmesi için o zaman bu Q2 yükünün de elektrik alanı bu yöne doğru olması gerekiyor. Bu şekilde ancak zıt yönlü vektörler olursa bileşke 0 olur ve büyüklüğünün aynı olması lazım. Yani bunun buradaki elektrik alanı diyelim ki E kadarsa Q2'nin de buradaki elektrik alanı E kadar olmalı ki zıt yönlü vektörler büyüklüklerini yöne çıkartacağız, 0 olacak. Bu şekilde elektrik alan 0 olmuş olur. O zaman yazalım. Elektrik alan denklemi neydi? Elektrik alan eşittir K çarpı Q bölü D kare diye yazıyorduk. Bunu buradaki elektrik alanı hemen yazıyorum. K çarpı yükümüz 25Q, 25Q bölü aradaki uzaklık 5D, karesini aldık 25D kare. Eşit olması gerekiyor bunun buradaki elektrik alanına, Q2 yükünün elektrik alanına. K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık 2D, karesini aldık 4D kare. Evet, denklemimizi yazdık. Buradan K'lar sadeleşir. Daha sonra şu D kareler sadeleşir. 25 sadeleşir. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak Q2 yükü eşittir 4Q olarak buluruz. Q2 yükünü bulduk. Bu 4Q olması gerekiyormuş. Şimdi diyor ki L noktasındaki bileşke elektrik alan kaçtır? Şimdi Q1 yükünün L'deki elektrik alanı yine sağa doğru olacak. Çünkü pozitif olduğu için kendisinden dışa doğru. Buradaki Q2 yükünün de yine elektrik alanı sağa doğru olacak. Çünkü bu da pozitif olduğu için kendisinden dışarı doğru elektrik alan olacak. Şimdi buradaki elektrik alan E1 olsun. Yani Q1 yükünün L'deki elektrik alanı. Q2'nin de elektrik alanı E2 kadar olmuş olsun. Bunların ikisini ne yapacağız? Toplayacağız. Çünkü aynı yönlü vektörlerin büyüklükleri toplanır. O zaman yazalım bunun buradaki elektrik alanı. Denklemimiz neydi? K çarpı 25Q bölü aralarındaki uzaklık. Bakın uzaklık şu mesafe oldu. 5, 2 orada 7, 1 de orada 8. Karesini aldık 64. 64 D kare. Artı diyorum. Q2 yükün burada oluşturduğu elektrik alan. K çarpı yükümüz 4Q bölü aralarındaki uzaklık D. Karesini aldık denklemden dolayı D kare. Buradan paydalarını eşitleyelim. Bunun payını ve paydasını 64 ile çarpıyorum. 4 çarpı 64 256. 25 de buradan gelecek 281. O zaman bu 281 bölü ortak paydamız 64 K Q bölü D kare olmuş olacak.
Bir diğer sorumuz diyor ki Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü şekilde gösterildiği gibi X ekseni ile 37 derece açı yapıyor. Q2 yükünün büyüklüğü kaç Q'dur diyor. Şimdi bu şekilde yine bize bileşke elektrik alan ya da bileşke elektriksel kuvvet verildiğinde bunu bileşenlerine ayıracağız. Bunun iki tane bileşeni var. Bunun bir yatay bileşeni bu şekilde, bir de dikey bileşeni bu şekilde var. Şimdi vektörler konusunu hatırlayalım. Bileşeni nasıl biliyorduk? Aradaki açının kosinüsüyle çarpıyorduk. O zaman burası ne olacak? E çarpı kosinüs 37 olacak. Şuradaki bileşeni de açı yazmayan taraftaki bileşeni olurken buradaki açının sinüsüyle çarpıyoruz. O zaman bu da E çarpı sinüs 37 olmuş olacak. Şimdi bakın şu bileşeni kim oluşturuyor? Buradaki Q1 yükü. Şu bileşeni kim oluşturuyor? Bunu da Q2 yükü oluşturuyor. Şimdi Q1 yükü pozitif olduğu için elektrik alan kendisinden dışa doğru olmuş. Q2 yükü de o zaman ne olması lazım? Negatif olması lazım. Çünkü elektrik alan kendisine doğru. Elektrik alan pozitifte yükten dışa doğru, negatifte yüke doğruydu. O zaman Q2 yükünün negatif olacağını buradan bulmuş olduk. En son negatif diyeceğiz. Çünkü denklemde yükün işaretini biliyorsunuz yazmıyoruz. Bu şekilde tespit ediyoruz. En son eksiği kendimiz yerleştireceğiz. Şimdi buradan devam edelim. O zaman bu neydi? E çarpı kosinüs 37, kos 37 0,8 eşittir. Elektrik alanı nasıl biliyorduk? K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklık D olduğu için D kare. Sonra bölü diyorum, taraf tarafa oranlayacağım. Bu şekilde Q2 yükünü bulacağız. Buradaki elektrik alanı neye eşitti? E çarpı sinüs 37. Sinüs 37 de 0,6 eşittir. Elektrik alanı denklemi de K çarpı yükümüz burada Q2 bölü aradaki uzaklık 3D karesini alıyoruz. 9D kare. 9D kare. Taraf tarafa oranladığımızda buradan E'ler sadeleşir. K'lar gider. Daha sonra şu D kareler de buradan gider. Burası 8 bölü 6 olur. Sadeleştirdiğimiz zaman 4 bölü 3 olur. O zaman 4 bölü 3 eşittir. Üst tarafta ne kaldı? Q kaldı. Birincisi aynen kaldı. Alt tarafta Q2 bölü 9. Birincisi aynen kaldı Q. İkincisini ikinci kesiri ters çevirip çarpıyoruz. O zaman bu ne olacak? 9 bölü Q2 olacak. Evet, buradan içler dışarı çarpma yapalım. Q2 çarpı 4, 4Q2 eşittir. 3 ile 9 çarptık 27. Burada da Q var. 27 Q oldu. 27 Q oldu. O zaman buradan Q2 neye eşitmiş? 27 bölü 4 Q'ymuş. Ne demiştik? Eksi olacaktı bu. O zaman cevabımız eksi 27 bölü 4 Q olması gerekiyor. Q2'nin büyüklüğü. Dokuzuncu sorumuz diyor ki kütlesi 100 gram ve yükü Q1 eşittir. Eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulon olan cisim şekildeki gibi dengededir. Cisim düşey düzlemde düzgün bir elektrik alan içinde kaldığında ipteki gerilme kuvveti 2 Newton olarak ölçülüyor. Buna göre elektrik alanın yönü ve büyüklüğünü bulunuz. Şimdi gençler elektrik alan diyelim ki şu şekilde sağa doğru olmuş olsun. Şimdi elektrik alan neydi? Pozitif yükten dışa doğru, negatif de içe doğru. Yani pozitif yükten negatif yüke doğru oluyordu. Elektrik alan bu şekilde.
Şimdi biz bu araya elektrik alanın olduğu bölgeye, şurası elektrik alanı gösterelim E olsun. Bölgeye pozitif yüklü bir cisim bıraktığımız zaman pozitif pozitif iteceği için buna ne yapacak? Sağa doğru, yani elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki edecek. Peki negatif yüklü bir cisim bıraktığımızda o zaman artı eksiği çekecek, eksi eksiği itecek. Buna hangi yöne bir kuvvet etki edecek? Sola doğru bir kuvvet etki edecek. O zaman şöyle diyebiliriz. Bakın elektrik alanına zıt yönde. Pozitif yüklü cisme elektrik alanla aynı yönde, negatif yüklü cisme ise elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki eder. Şimdi burada önce bir hesap yapalım. Bakalım ipteki gerilme ne olması gerekiyor? 100 gram. Şimdi normalde hiç elektriksel kuvvet olmasaydı bunun aşağıya doğru neyi vardı? Bir ağırlığı vardı. Bu ağırlıktan dolayı ipteki bir gerilme oluşacaktı ve bu ipteki gerilme neydi? Ağırlığa eşit büyüklükte olacaktı. Peki ağırlık neye eşit? Ağırlık M çarpı G. Kütlemiz burada 100 gram olarak vermiş. Bunu kilograma çevireceğiz. 100 bölü 1000 diyeceğiz. Bu şekilde kilograma çevirdik. Çarpı G yer çekilmesi onu da 10 olarak veriyor. Buradan şöyle sadeleştirsek 2 0, şu 2 0 gider. Şunlara şunu sadeleştirdik. Sonuç ne oldu? 1. Demek ki normalde 1 Newton'luk bir kuvvet etki edecek. Yani hiç elektriksel kuvvet hiç olmasaydı buradaki ip gerilme kuvveti 1 Newton olması gerekiyordu. Şimdi 2 Newton olmuş. Demek ki burada ne anlıyoruz? Demek ki aşağıya doğru çeken başka bir kuvvet daha var. Bu da ne olacak? İşte elektriksel kuvvet olacak. Bu demek ki burada bir elektrik alan var ve bu elektrik alandan dolayı buradaki yüke aşağı yöne doğru bir kuvvet etki ediyor. Şimdi negatif yüke elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki ederdi. O zaman zıt yönde bir kuvvet etki etmesi için aşağı doğru etki edecek dedik. Demek ki elektrik alan ne olması lazım? Yukarıya doğru olması lazım. Elektrik alan yukarıya doğru olursa, yani artı y yönüne doğru olursa bu da negatif yüklü olduğu için elektrik alana zıt yönde, yani aşağıya doğru bir F kuvveti etki eder. Bu şekilde etki ettiği zaman ipteki gerilme kuvvetini arttırmış ve 1 Newtonken 2 Newton'a çıkartmış oluruz. Buradaki bu cismin ağırlığı, bu da elektriksel kuvvet. Şimdi bu elektriksel kuvveti hesaplayalım. Ne olması gerekir dedik? 1 Newton olması gerekir. Bu şekilde 1 Newton ağırlıktan dolayı, 1 Newton da elektriksel kuvvetten dolayı aşağı doğru etki edecek. Ve ipteki gerilme de onları dengeleyebilmek için yukarı doğru 2 Newton olmuş olacak. 1, 1 burada 2, toplamda 2 olmuş olacak. Şimdi elektrik alan içerisindeki yüke etki eden kuvveti nasıl buluyorduk? F eşittir Q çarpı E denklemiyle buluyorduk. Buradan kuvvetin 1 Newton olması gerektiğini söyledik. Eşittir yükümüz 5 çarpı, bakın yine işaretini yazmıyoruz. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı E olacak. Buradan da E bulmak istersek E eşittir 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. Evet, bu ifadeyi de devam ettirirsek 1 bölü 5 0,2 demektir. 0,2'yi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Eksi 10 üzeri eksi 4 de yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. 10 üzeri 4 olacak. Buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri 4. Tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstler toplanır. 10 üzeri 3 olur. O zaman 10 üzeri 3 Olmuş olacak elektrik alanımız. Ve birimi de neydi? Newton bölü kulon. Bu şekilde elektrik alanı buluruz. Kitabınızın cevap anahtarında bunu 0,2 çarpı 10 üzeri 4 olarak göstermiş. Aynı anlama geliyor zaten. Buradaki bir virgülü sağa kaydırdım. Sağa kaydırdığımız zaman burayı da 1 düşürmüş olduk. Yani 10 üzeri 3 olarak da yazılabilir. 2 çarpı 10 üzeri 3 de doğru. 0,2 çarpı 10 üzeri 4 de yine doğru cevap olacak. 10. sorumuz diyor ki eşkenar üçgenin köşelerine 36 mikrokulon ve 27 mikrokulon yükler şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yüklerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanın büyüklüğü kaç Newton bölü kulondur diyor. Ve 1 mikronun da 10 üzeri eksi 6 olduğunu bize söylemiş. Şimdi buradaki yük Q2 yükü. O zaman şuradaki yükümüzde ne olacak? Q1 yükü. Bu Q1 yükü de 36 mikrokulon. Mikrokulonu şunu hemen direkt 10 üzeri eksi 6 ile çarpıyoruz. Bu şekilde 10 üzeri eksi 6 kulon oldu. Çünkü biz denklemde kulon olarak kullanacağız bunu. Yani burada soruda mikrokulon olarak verirse oradaki ifadeyi 10 üzeri eksi 6 ile çarpıyorsunuz. Yani şunu da yazacağımız zaman bunu da 27 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulon olarak yazdık. Şimdi diyor ki bunların O noktasında oluşturduğu elektrik alan. Bakın ikisi de pozitif. O zaman elektrik alan kendisinden dışa doğru olacak. Yani buradaki Q1 yükünün buradaki elektrik alanı bu şekilde aşağıya doğru. Buradaki Q2 yükünün buradaki elektrik alanı da sola doğru bu şekilde olmuş olacak. Şimdi bunların büyüklüklerini hesaplayacağız. Daha sonra bunların ikisinin bileşkesini alacağız. Pisagor bağıntısından bileşkesini alacağız. Şimdi bu Q1 yükü olduğu için buradaki elektrik alan E1 kadar olsun. Q2 yükünün de buradaki elektrik alanı şu oluyor. Buna da E2 diyelim. Hesaplayalım. E1'i önce bulalım. E1. Elektrik alan neydi? K çarpı Q bölü D kareydi. Evet, buradan şimdi değerleri yerine yazacağız. K'mız 9 çarpı 10 üzeri 9. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükümüz de 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklığın karesi. 9 santimetre, bunu metreye çevireceğiz. 9 bölü 100 diyeceğiz. 9 bölü 100 de 9 çarpı 10 üzeri eksi 2. Çünkü bu 10 üzeri 2 yukarı çıktığı zaman eksi olarak çıkacak. 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre olmuş oldu. Şimdi ne yapacağım? Karesini alacağım. 9'un karesini aldık. 81 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi de 10 üzeri eksi 4 olacak. Evet, buradan şimdi devam edelim. Şöyle 9'da şu 81'i sadeleştiririz. Burası olur yine 9. 9'da da 36'yı sadeleştiririz. Burası olur 4. O zaman bu ifade 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. Artı 4. Hepsi çarpım durumuna bakın. Üstleri toplayacağız. Artı 4. 9 da burada geliyor. 13. 6 çıkarttık. 7. O zaman 10 üzeri 7 olarak bunu yazdık. Şimdi E2'yi hesaplayalım. E2 eşittir. Orada yine aynı denklemi kullanıyoruz. Kulon sabiti yani K 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı buradaki yükümüz 27 çarpı 10 üzeri eksi 6. 27 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklığın karesi yine 9 santimetre. Yine karesini aldığımız zaman 81 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacak. 81 çarpı 10 üzeri eksi 4. Evet, yine şöyle sadeleştiririz. Yine burası 9 olur. 27 ile de 9'u sadeleştirdiğimiz zaman 3 olur. O zaman bu ifadede 3 çarpı yine aynısı.
10 üzeri eksi 4 yukarı çıktığı zaman 10 üzeri 4 olarak çıkacak. Hepsi çarpım durumunda. Tabanları aynı. Üstlere toplayacağız. 9, 4 de buradan gelecek. 13, 6 çıkarttığımız zaman 7. O zaman yine bu da 10 üzeri 7 olmuş olacak. Bakın yine 3, 4, 5 oldu. Genellikle zaten o şekilde olur. E2 şu şekilde. Daha sonra şu E1'i bunun bitiş noktasına getiriyorum. Bunların toplamı da ne olacak? Farklı bir renk seçelim. Şu şekilde başlangıçtan bitişe çizdiğimiz şu vektör bunların ikisinin toplamı, yani bileşke vektör olmuş oldu. Şunu ne olarak bulduk? E2, E2 3 çarpı 10 üzeri 7 olarak bulduk. Diğerinde 4 çarpı 10 üzeri 7. O zaman burası ne olur? 5 çarpı 10 üzeri 7 olmuş olur. 3, 4, 5 üçgen direkt olmuş oldu. O zaman cevabımız 5 çarpı 10 üzeri 7 olmuş olur. 11. sorumuz yükleri 9Q, eksi 16Q ve Qx olan 3 noktasal cisim şekildeki gibi yerleştiriliyor. 3 yükün O noktasında oluşturduğu elektrik alan vektörü E ile gösteriliyor. Buna göre X noktasal cisminin yükü kaç Q'dur diyor. Şimdi bize yine bileşke elektrik alan verilmiş. Biz bunu bileşenlerine ayırıyoruz. Bunun bir bu şekilde yatay bileşeni var, iki birimden oluşan. Bir de dikey bileşenimiz var. Yine iki birim olarak oluşuyor. Şimdi buradaki diğer yükler, bakın diğer yüklerin elektrik alanlarına farklı renk seçelim. Şu artı Q, artı 9Q'nun O noktasındaki elektrik alanı ne olur? Kendisinden dışa doğru. Pozitif olduğu için dışa doğru. Peki eksi 16, eksi yükte elektrik alan kendisine doğruydu. O zaman yine eksi 16Q'nun O noktasındaki elektrik alanı kendisine doğru, bu yöne doğru olacak. Şimdi buradaki elektrik alan, mesela şunun elektrik alanı diyelim ki E1 kadar oldu. Eksi 16Q'nun da elektrik alanı E2 kadar oldu. Bunlar aynı yönlü vektörler olduğu için ne yapacağız? Bunların ikisini toplayacağız. Büyükten toplayacağız. İkisinin toplamı ne yapmış? 2 birim yapmış. Bunun tek başına oluşturduğu elektrik alan 2 birim yapmış. O zaman kısacası şöyle olmuş olacak. Bu iki yükün toplam elektrik alanı Qx'in elektrik alanına eşit büyüklükte olmuş olacak. Elektrik alanda neydi denklemimiz? Elektrik alan K çarpı Q bölü D kareydi. Yazıyorum. 9Q'nun buradaki elektrik alanı K çarpı 9Q bölü aradaki uzaklığın karesi 1, 2, 3. Her birine D dersek 9D kare. 3'ün karesini aldık. 9D kare oldu. Artı diyorum aynı yönlü olduğu için. Bunun buradaki elektrik alanı. Yükün işaretini yazmıyoruz. K çarpı 16Q bölü aradaki uzaklık 1, 2, 3, 4 birim. Karesini aldık. 16 D kare oldu. Bu elektrik alan şu Qx'in oluşturduğu elektrik alanı eşit büyüklükte olacak. Çünkü bu da 2 birim, bu da 2 birim. Birbirine eşit büyüklükte oldu. Bunun elektrik alanı nasıl yazarız? K çarpı yükümüz Qx bölü aradaki uzaklık 1, 2, 3, 4, 5. Karesini aldık 25. 25 D kare olur. Evet, buradan işlemeye devam edersek bakın şu 9'lar sadeleşir. 16'lar sadeleşir. KQ bölü D kare, KQ bölü D kare. Ne olur? 2KQ bölü D kare oldu. Eşittir K çarpı Qx bölü 25 D kare oldu. Buradan D kareler sadeleşir. K'lar sadeleşir. İçler dışarı çarpımı yaparsak 25'te 2'yi çarptık 50Q. O zaman 50Q eşittir Qx oldu. İşareti en son veriyoruz. Bakın Qx'in burada oluşturduğu elektrik alan kendisine doğru. Ne zaman kendisine doğru oluyordu? İşareti, yükün işareti negatifse kendisine doğru oluyordu. O zaman cevabımız eksi 50Q olmuş olacak. 12. ve son sorumuz diyor ki düşey doğrultuda bir iple asılı olan M kütleli ve Q yüküne sahip yüklü parçacık düzgün bir elektrik alan içinde şekildeki gibi dengede kalıyor. Parçacığı etkileyen elektrik alanın yönünü bulunuz. Parçacığın yükü negatif olsaydı denge durumu nasıl olurdu çizerek gösteriniz diyor. Şimdi daha önce söylemiştik. Pozitif yüklü cisim elektrik alan yönünde, negatif yüklü cisim ise elektrik alana zıt yönde hareket eder. Şimdi bu pozitif yüklü olduğu için ve sola doğru hareket ettiği için, normalde bu düşeyde duruyordu. Sola doğru hareket ettiği için o zaman elektrik alanı ne olması gerekiyor? Sola doğru olması gerekiyor. Bunu buradan tespit ettik. Neden bu şekilde oluyor? Daha önce de söylemiştim. Diyelim ki mesela elektrik alan sağa doğru şöyle bir elektrik alanımız olmuş olsun. Bu şekilde bir elektrik alanımız var. Şimdi elektrik alan pozitif yükten negatif yüke doğruydu. Pozitif de dışa, negatif de içe doğru. Şimdi bu araya biz pozitif yüklü bir cisim bıraktığımız zaman pozitif pozitif iteceği için buna bu yöne doğru bir kuvvet etki eder. Bakın ne olmuş oldu? Elektrik alanla aynı yönde pozitif yüke elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki etti. Peki negatif yüklü bir cisim bıraksaydık o zaman pozitif negatifi çekecekti. Buna da sola doğru bir kuvvet etki edecekti. Elektriksel kuvvet. O zaman negatif yüklü cisme elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki ediyor. Bu pozitif yüklü olduğu için elektrik alanla aynı yönde olacak. O zaman elektrik alan sola doğru olacağını buradan tespit etmiş olduk. Yön olarak da eksi x yönü olmuş oldu. Peki parçacığın yükü negatif olsaydı nasıl olacaktı? Negatif olsaydı elektrik alana zıt yönde hareket edeceği için o zaman sağa doğru yönelecekti. Şöyle diyelim ki şu şekilde geldi. Ve sağa doğru yöneldiği zaman da açı aynı olacaktı. Çünkü aynı büyüklükte kuvvet etki eder. Sadece yönü değişir. Yani şuradaki açı yine alfa kadar olurdu. Bu da eksi Q olsaydı sağa doğru bu şekilde yönelirdi. Aynı açıyla fakat zıt yöne yönelmiş olurdu. Evet gençler, yeni bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.